Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox 43. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu sefer artık figürün sonu geldi ama dikenli figürün hala sonu gelmedi. Onunki ileriki bölümlerde ölecek. Yani sezon finalinde ölecek. Gösteririm. 3 sezon olacak arkadaşlar. Ve yaz tatili nasıl geçiyor bakalım. İyi geçiyorsa söylemeyi unutmayın. Başlıyoruz. Ah, ne oluyor? Ne oluyor lan? Ah. Bu kim? Bu kim? Ah. Uyandı. Uyandı. Aa, ne oluyor ya? Doktor, ne yapıyorsun sen? Doktor mu? Sen tanıyor musun onu? Karışma sen, ben hallederim. Evet, benim. Ta kendisi. Sen bunlarla birlik mi oldun? Evet, ne olmuş? Kafanı kıracağım senin ben. Kafanı kıracağım. Sen asıl dua et, ölümüne dua et sen. Ölümüne.
Ölüme mi? Ne oldu ki? Arkanda büyük bir aşağıda cehennem çukuru var. Şu anda en yüksek bölgedeyiz. Ne? En yüksek bölgede mi? Vallahi senden vallahi helal olsun da <laughs> beni nasıl dişleyeceksin?
Hocam ne?
Ya şey. Tamam. Tamam. Ne istiyorsun benden söyle.
İndirmedim ya. Yukarıda.
Sen
Aşağı.
nasıl hissediyorsun?
Anne bir paket çıkarttı.
İteyim mi? Hayır hayır hayır. Tamam tamam tamam. Ne istiyorsun?
Yap yap yap.
Bunlar, sen bunları kaç kere vurmuşsun? Öyle mi Melon? Evet. Ben hallederim. A a a. Kafana sıkarım ona göre ve seni atarız. Yemin ederim. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Küfte yapacağım küfte.
Evet. Doktor ne yapacağız? Ne yapacağımı biliyorum. Seni öldüreceğiz. Doktor hemen hızlı değil. Onunla bir sürü işimiz var. Ne işimiz olabilir ki? Dikenli figür lazım bize. Nerede o? Almanya'da. Almanya'da mı? Ne yapıyor Almanya'da? Sizi hiç alakadar etmez. Kafana sıkarım. Tamam. Tamam. Tamam, sakin ol. Bir tatlı tatlı yiyelim, tatlı tatlı konuşalım. Al tatlı al. Al. Ne demişler? Ne demişler? Doktor diyor ki tatlı tatlı yiyelim, tatlı tatlı konuşalım. İlk önce sen bir yemeğini ye. Hemen sıkmam, merak etme. Yap yam yam yam. Ellerine sağlık. Tatlı tatlı yiyelim, tatlı tatlı konuşayım, güzeldi. Ben ondan bahsediyorum. Şimdi sen ölümüne dua et.
Bir tane sıkacağım. Aa! Bacağım, bacağım. Aa! Ah. Ne oldu? Hani ölmeyeceğim mi? Tamam, ne istiyorsun? Ölme yine. Tamam. Ne istersen yaparım. İteyim mi Melon? Onu ben hallederim. Ne? O işi bana bırak doktor. Tut tamam mı beni? Ne? Ne yaptığını sanıyorsun? Öğrenir. Silahını bırak. Tamam. Şimdi sırası bende doktor. Figür. Ne var ya? Sana bir şey söyleyeceğim. Vurayım mı kafanı rezil herif? Bak benim bir suçum yok. Ben sadece masumum. He, masummuş. Bak şimdi kafanı kırarım şuradan aşağı atarım ona göre. Vallahi yemin ederim atarım. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Bu kadar da mı kötü birisin? Bu kadar da mı rezil birisin? Tamam. Benden günah gitti. Ya bak ben seni iteceğim. İpi hazırla. Ne ipi? Ne diyorsun sen? Ölümüne dua et. Bağla çabuk. Ne dediğini sanıyorsun? Bunu diyorum. Aa! Aa! Dın tık tık dın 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 dın. Zın dın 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 dın. Dın tık tık dın dın dın.
İşte işi bitirdi. Artık kemikleri kırılmıştır. Neden bu boşu boşuna ipi bağladın? Bungee jumping yapalım mı? Hayır. Ölürsün. Oy. Tamam. Ben atlıyorum. Oğlum dur. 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 Dur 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 dur. Aa. Bak tutsam. Aa. Bungee jumping yapmasak iyi olur. Çünkü çok korkunç. Oğlum sen kafayı mı yedin? Düşeceğiz bak. Bak tutacak halim yok. Bak aynı gibi olur. Aa! Aa! Artık tutamayacağım. Aa! Hayır. Tamam. Bu kadar rezillik yeter. Ah. Evet işte bu. Ah. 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 Sonunda. Gel bakayım. Ah. Ah. Hadi. Ah. Neyse ki bağlamışız. Figür nasıl da öldü gördünüz mü? <laughs> Kesin ne yapıyordur? Kesin. Hakikaten ne yapıyordur? Sonunda bu işi de başardık. Artık öldü. Direkt mi öldü? Evet. Artık daha yaşayamadı. 43. Bölümün sonu.